Bitlis'in Adilcevaz ilçesinde iki aracın çarpışması sonucu AK Parti Aydınlar Belde Başkanı Tacettin Karamercan hayatını kaybederken kazada 6'sı çocuk 10 kişi yaralandı. Bitlis'te AK Parti Aydınlar Belde Başkanı Tacettin Karamercan'ın kullandığı otomobille Mesut Bilici'nin kullandığı hafif ticari araç çarpıştı. Kazada ağır yaralanan AK Parti Aydınlar Belde Başkanı Tacettin Karamercan ve 11 yaralı Bitlis, Tatvan ve Ahlat'taki hastanelere kaldırıldı. Kazada ağır yaralanan Tacettin Karamercan, onkoloji hastanesinde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. 62 yaşında 8 çocuk babası olan Karamercan, Merkez Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından dualar eşliğinde belde mezarlığına defnedildi. Cenaze törenine AK Parti Bitlis Milletvekili Turan Bedirhanoğlu, İl Başkanı Kadir Köstekçi, Aydınlar Belediye Başkanı İbrahim Ergün ve vatandaşlar katıldı.